Heh. Kuzum, ya sen neredeydin ya, merak ettim.
Geldim geldim abla. Abla. Hadi sen artık bu gece eve git.
Yok canım, olur mu öyle şey ya?
Yahu kalacak bir durum yok. İyiyim ben, merak etme. Hem bak perişan oldum burada. Git eve azıcık dinlen. Bahar'ın da düzeni mahvoldu. O da perişan olmuştur. Giderken onu da alırsın, tamam mı?
Şimdi senin yardıma mardıma ihtiyacın olur.
Ya ne yardıma ihtiyacım olacak? İyiyim ben. Al işte. Hemşireler 10 dakikada bir geliyor zaten iyi misin diye. Merak etme. Hadi gel.
İyi peki madem. Bana bak. İyisin sen değil mi?
İyiyim iyiyim. Dedim ya çok uykum var, yorulmuşum. Sen git, uyuyacağım hemen yani. Uyumak istiyorum. Ya sen beni merak etme, hadi git.
İyi geceler.
İyi geceler. Ne yapalım? Bir gün her şey ortaya çıkacaktı zaten, belliydi. O gün gelinceye kadar bizim aşkımıza kuvözden çıkar diye düşündüm ama çıkamadı.
Bu gece siz misiniz refakatçi?
Bilmem ister mi acaba?
İster bence. Baba siz misiniz?
Hı hı. Ya ben hasta hasta canını sıkmayayım şimdi. Yorulmasın.
Evet evet, sıkma sen benim canımı. Kaç git hemen. En iyi bildiğin şeyden şaşma.
Yarın gelin bence. Çok moralsiz bu gece.